Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Biliyorum çok hızlı bir giriş oldu. Hadi bakalım. Bu arada öncelikle sizin için bayağı bir şeyler biriktirdim. Ben bakın on bonus ödül kutu biriktirdim. İşte buradan Brawl Pass Plus'ı almadık. Almayacağım. İstemiyorum. Çünkü zaten bayağı bir şey var. Hadi bakalım. Ben o zaman önce yok ya da ya. Bu ödülleri başka bir videoda açacağım. O zaman öncelikle buradan bir şeyimizi geçelim. Hadi geç artık. Hadi lan. Hadi. Hadi hadi geç artık. Hadi hadi geç artık. Tamamdır. Geliyoruz. Eh, sen nane yemedin mi? Yememiş. Lan hareket edemiyorum iki saattir. Ben buradayım zannediyorum. Bir sürü şey var ya. Ne haber kanka? Atamadım ultiyi. Ya şu an on üç on beş yeniyoruz. Havalı hareket yapmaya çalıştı büyük ihtimalle ama beceremedi. Ve yendik. Sırf onun sayesinde yendik. Garip bir şekilde. Çok garipti hakikaten. Nasıl yendik ben de bilmiyorum. Çok kötü gidiyorduk ya. Bu arada şu an arkadaşlar ben size bir uygulama göstermek istiyorum. Sponsorlu değilim. Maalesef. Ama zaten bu yaşta sponsor istemiyorum. Hemen geliyorum gösterip. Evet arkadaşlar, işte burası. Zaten bu Android'lerde, yani benim tablette tamamen geldi. Normalde burası not defteri. <clears throat> Ama ben kuzenimden akıl alarak burayı, yani kuzenim de yapıyor, kuzenimden buldum. Burayı tamamen böyle şey yaptım. Ülke bayrakları bura.
Futbol takımları da var. Futbol takımları. Burada bir şey yok. Tam buraya hatta ben sileyim. Burada deneme yapmıştım. Tamamdır. Burası sadece kalemle yapılıyor. Elle falan yapılmıyor. Eğer kalemli tabletiniz varsa yapabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Ben mesela burada Türkiye bayrağını yaptım. Allah.
Nasıl bir yokluktasın ya? Allah aşkına. Bana anne de.
Tamamdır.
Tabii ki ben.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Neyse yeniden yaparım sonra.
Ve pazar klasiği. Bana prenses de dinle.
Tamam, çok büyük oluyoruz ama neyse. Ya burası da bu kadardı. Şimdi ben tabletimi tanıtayım. Yani öyle çok bir şey yok. Ya da bu video çok farklı bir video olsun. Brawl Stars çekelim. Geliyorum yine Brawl Stars'a. Abi farklı video olsun dediğim Brawl Stars ya. Ben Brawl Stars'tan çıkıyorum. Farklı bir video olsun, ben oyunu şimdi karar. Tahmin edin hangi oyun? üç, iki, bir. Hehe. Biliyorum zaten. Oyuna yeni başladım, yeni indirdim. Ama oyunu biliyorum çünkü reklamlarda o kadar iyi oynuyorlar ki. Tabii reklamlara kandığımı söyleyemem. <laughs> Maalesef bu her şeyi belli ediyor ama. Şaka şaka. <laughs> Bam. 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 Bam.
Üstüne bas ve düş.
Bam. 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 E bam. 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 Abam. Abam. Bam. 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 Abam. Bam. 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 Ebam. Ebabam. Bu arada sizlerle konuşmayı unuttuğum için özür dilerim. Bu arada her videoda dedim. Şu anda demesem olmaz. Ben canlı yayında, yani elli abone olduğum zaman canlı yayın açacağım ve burada o canlı yayında sizlerle sohbet edebilirim. Yani canlı yayında tabi annem izin verebilirse onun da kararını söyleyeyim yine tekrardan. Ya bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Kanalda söylemediğim bir video bulabilirsiniz.
Önce kalkacak olan
Çünkü şu an ben de tam bilmiyorum.
Önce onu kaldıracaksın. Ondan sonra diğer işlere bakacaksın.
O yüzden öyle diyorum. Nasıl diyeyim yani? Ne <laughs> istiyorsunuz benden? Yani Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Be Ebu Bekir. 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 He. Hayır. Ebu Bekir. O yap. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir.
Ebu Bekir, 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 Ebe Bebe, E B Bekir, B B Bekir. Hayır. Neyse. Hadi bakalım. E oğlum siz, siz bana rastgele şeyler. Hı. Ebu Bekir asla. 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 <clears throat> Ebu Bekir asla. Ebu Bekir asla. Konuşmayı unuttum. Çünkü çok sizle konuşmayı unuttum. Çünkü çok odaklandım. Çok odaklandım. Özür dilerim. Şu anda galiba sizlerle konuşuyorum. Nasıl bilmem. Neyse. Ee, şimdi ben nane yemedim mi?
Sen onun yanında yokken oyun olamaz.
Hayır. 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 O zaman, o zaman izleyemedim reklam. Hayır bakalım. Arkadaşlar çok garip bir video oldu. Çok yanlış. <laughs> Bam. Bam. Ebam. Ebam yok mu ebam? Ebam. Hayır, reklam izletemem size. Oyunda reklam çıktığı için çıkmak zorunda kaldım. O zaman başka bir videoda da görüşürüz ve bay bay.